İleride bir TRT sanatçısı olmak istiyorum. Hani güzel bir konservatuvarda okuyup TRT sanatçısı olmak istiyorum. Hayalim bu. Kırşehir Neşet Ertaş Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyorum. 11. sınıf öğrencisiyim. Bağlama, ud, cümbüş enstrümanlarını çalabiliyorum. 7. sınıftaydım ve amcamın bağlamasına çok meraklıydım zaten. Küçük yaşta başladık bu işlere. Amcamın bağlamasıyla başladım. Sonra biraz ilerledim, ilerledim derken yetenek sınavına girdim. Kazandım. Şu anda okuldayım, okuyorum.
Şimdi burayı bir alalım, daha sonra hocamla tekrar edebiliriz. Buyurun.
Aydos.
Şimdi burada Aydos'un anlamı olarak da biraz daha avaz vermekte ve bağırmakta fayda var. Biraz daha bunun içinde diyaframı kullanarak ağzımızı açabiliriz. Aydos gibi. Tamam.
Aydos.
Ailede müzikle uğraşmayan yok diyebilirim. Amcam düğünlere gider, keman çalar. Babam düğünlere gider keza. Eski topraklar mektepsiz de hani öyle diyelim, okulsuz. Ama şimdi yeni nesile elinden geldiğince hani kendileri okumamış, pişmanlık çekiyorlar. Şimdi yeni nesile olabildiğince okul aktarmaya çalışıyorlar, okusunlar. Hani hem sanatın elinde olsun hem de bir mesleği elinde olsun diye uğraşıyorlar. Hacı Bektaşlıyım. Hacı Bektaş kültüründe de Bektaşilik biraz ön planda. Ama İç Anadolu'nun bize getirdiği abdallık kültüründe de biraz etkilendik. Bunların ikisi bir araya gelince hani sevdiğimiz türküler biraz değişiyor. Hem deyiş çalıp söylüyoruz, hem bozlak tarzı, Neşet Ertaş'tan gidiyoruz. Yani diğer sanatçılar var deyiş çalan. Onlardan etki alarak çalıp söylüyoruz. Benim ailem şehir dışında olduğu için okulda yatılı kalıyorum. Yurtta bir günümüz hem enstrümanımıza çalışıyoruz, hem kültür derslerimize çalışarak geçiyor. Hem de bunun dışında arkadaşlarımızla eğlenceli vakitler geçiriyoruz. Onun dışında okula geliyoruz. Zaten okulumuzda resim, müzik ve spor dalları var. Müzikte biz hocalarımızla konser çalışmalarında hem eğlenceli dakikalar geçiriyoruz, hem de bize bilgi yüklüyorlar.
İleride bir TRT sanatçısı olmak istiyorum. Hani güzel bir konservatuvarda okuyup TRT sanatçısı olmak istiyorum. Hayalim bu.
Dibinde dik narı, naride dibinde dik narı. Ey nari aldattı da gelmiyor, naride seni ağlarım dedi, naride seni ağlarım dedi.
Ben ritim aletlerini çalıyorum. Davul, darbuka olsun işte, trompet olsun, öyle şeyler çalıyorum. Müziğe ilgim küçüklükten, çocukluktan başladı. Ailem bu işin içinde işte, müzikle uğraşıyorlar hep. Yürümeye başladıktan elimize veriyorlar bu meslekleri. Sesimiz güzelse bağlamaya geçiyoruz. Onda sesimiz kötüyse de elimize bir davul veriyorlar ya da kaşık bizim gibi. Oynamaya başlıyoruz. Babalarımızın, dedelerimizin yanında düğünlere gidip geliyoruz. Küçüklükte benim amcam kaşık çalıyordu. Oynuyordu da ayrıca. Ben de tek kaşık oynamıyor bizim aralarda. Ben de onun yanında eşlik ederek beraber düğünlerde falan oynamaya başladık.
35'lik normal, Volvo'da buldum. Nazmi Bey'den alınca dediler ki buldum.
Ailemde dedem zurna çalar, amcam zurna çalar. Babam yine davul çalıyor. Amcamın oğlu saz çalıyor işte. Biz kendi ailemiz içinde kendi bir ekibimiz var.
Evet, ben Özkan Karakuş Zeynel Abidin'in babasıyım. Ortaokuldan sonra Kırşehir Güzel Sanatları seçtik. Çocuğumuz da orayı istedi. Oraya gittiğine memnun olduk. Bir şeyler de yapıyor kendi çabasında. Başarılarını diliyoruz. Biz de peşinde olmak suretiyle elimizden gelen her şeyi yapacak. Bu müzik kültürünü yaşatmaya çalışacağız, devam etmeye çalışıyoruz inşallah.
Bu okula gelmeden önce gitar öğrenmiştim. Bu okulda ise cello ve piyano öğreniyorum. Benim ablam da cellocu. Ablamdan daha çok esinlendim ama cello'yu da çok seviyorum. Onun için cello'yu seçtim. Bu okulda ise işitme derslerimiz oluyor, çalgı dersimiz oluyor, şan dersimiz oluyor, koro dersimiz oluyor. Ona göre eğitimler veriliyor ve bizi geliştiriyorlar. Kırşehir'de doğup büyümüş biri olarak buradaki türküleri, buradaki yöresel şarkıları batı tarzında çalıp yeni bir tarz şeklinde çalmak istiyorum.
Son, 2, 3 ve. Tamam. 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 Bir baskılarda birliktelik yok, farkındasınız değil mi? Ses o ince doğuya biraz da.
Ailem beni müzik konusunda hep desteklediler. Bana hiçbir zaman engel olmadılar. Yani onların desteği olmasaydı küçük yaşta sıkılıp bu müziği bırakabilirdim. Şimdi dönüp baktığımda iyi ki de vazgeçmeme izin vermemişler. Çünkü ben bu okulda çok mutluyum ve gelecekte de hayatımda cello her zaman olacak.
Erdal müziğe gitarla başladı. Tabii her anne baba gibi bizim aklımızda LGS sınavı, fen lisesi, oğlumuz mühendis olsun, doktor olsun. Ancak oğlumuzun bu aşamada tedirginliğini de fark ettik. Deneme sınavı sonuçlarından ötürü sürekli ders çalışmanın verdiği bıkkınlık. Baktık ki mutlu değil. Piyanonun başında gayet mutlu olduğunu da gördük. Sınava girdi ve umduğumuzdan daha başarılı oldu. Kırşehir birincisi olarak bu okulu kazandı. İyi ki de burada Erdal. Biz de şu an çok mutluyuz bu durumda.
Resme 7. sınıfta bir çiçek çizmiştim. Öğretmenim çok beğenmişti. Ondan sonra ben resme devam ettim. 8. sınıfta bir öğretmenim de beni kursa yönlendirdi. Kurstan da buraya sınavla birlikte geldim. Resim bölümüne sınavla giriliyor, yetenek sınavıyla. Yetenek sınavı iki aşamadan oluşuyor. Desen ve imgesel. İmgesel bir konu veriliyor ve o imgeden, yani hayalden çizerek giriliyor. Belli bir süresi var.
Desende bir tors, heykel veya bir canlı model koyularak giriliyor ama genelde liselerde tors oluyor. Okulumuzda bir kütüphanemiz var. Biz orada arkadaşlarımızla beraber oturup kitaplardan veya sosyal medyadan araştırdığımız ressamları, resimleri, eserleri inceleyip birlikte onun sohbetini ediyoruz. Birbirimize bilgi alışverişi yapıyoruz. Okulumuzda bir sergi salonumuz var. Orada öğrencilerin çizdiği resimler sergileniyor. İleride benim de resmimin sergilenmesini isterim. Orada görünce mutlu olurum. Emeğimin karşılığını aldığımı anlarım.